Uçak yolculuğu yapan herkes zaman zaman sert inişlerle karşılaşabilir. Bu ne yolcular için, ne pilotlar için, ne de havayolu şirketleri için çok kafaya takılacak bir durum değildir. Ama bazen işin suyu çıkar, gerçekten çok sert inişler yaşanır. İşte bugün o inişlere göz atacağız birlikte. Aslında her inişin kontrollü ve stabil bir düşüş olduğunu düşünebilir miyiz? Bence düşünebiliriz. İşte bu kontrollü düşüşler kontrolden çıktığında ortaya çok garip manzaralar çıkıyor. Bugün size üç farklı olaydan bahsedeceğim ve bu olaylar basitten zora doğru ilerleyecek. Ben şahsen simülatörde uçağı kuş gibi indiriyorum. Ama tabii gerçek uçak nasıl iner ya da neden sert iner bu soruların cevabını bilmiyorum. Ama hikayesini biliyorum. İlk ve diğerlerine göre en sıradan videomuza göz atalım. Jet iki hava yollarına ait bir Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz iniş için süzülüyor. Her şey gayet yolunda gözüküyor ama iniş için aynı şeyi söylemek pek mümkün değil.
There you go. Doing so.
Just made it. Jesus Christ. I tell you what, I was so fucking hit the floor, that. There's my golf clubs at the back.
Yolcuların tepkisinden anlaşıldığı kadarıyla bayağı sert bir iniş olmuş. Küfürler, faklar falan havada uçuşuyor. Şimdi dereceyi biraz daha arttıralım ve bir sert inişe daha göz atalım. Bu sefer Japonya'ya gidiyoruz. All Nippon Airways ya da uçakların üzerinde yazdığı şekliyle ANA'ya ait bir Boeing yedi yüz altmış yedi Tokyo'ya inişi sırasında sert iniş kavramına yeni bir boyut getiriyor. Böylesine bir inişin tabii ki bir bedeli de olmuştu. Boeing yedi yüz altmış yedinin gövdesinde yapısal hasar meydana geldi. Uçak kırılmasa da resmen yamulmuştu. Uzun bir onarım süreci sonucunda tekrar gökyüzüyle buluştu ve günümüzde halen yolcu taşıyor. Şimdi sert iniş olayının geldiği son noktaya göz atacağız birlikte. Zaten bunun bir tık ötesi bildiğiniz uçak kazası. Dostum, uçağı kırmak da neyin nesi? yirmi bir Şubat iki bin yedi tarihinde Endonezya merkezli Adam Hava Yolları'na ait bir Boeing yedi yüz otuz yedi üç yüz Jakarta'dan Endonezya'nın Surabaya kentine gidiyordu. Surabaya'daki Juanda Havalimanı'na iniş sırasında kötü hava koşulları ve bir takım pilotaj hataları sonucunda yedi yüz otuz yedi üç yüz fazlasıyla sert bir iniş yaptı. Uçak beş G'lik bir kuvvete maruz kalmıştı ve olay sonucunda resmen kırıldı. on altı yolcunun yaralandığı bu sert iniş sonrasında yolcular uçaktan tahliye edildi ve uçak servisten çekildi. Zaten böylesine bir yapısal hasarın onarılması da beklenemezdi.
Hiç unutmam, Atatürk Havalimanı'na iniyorum bir kere. Yani ben inmiyorum, uçak iniyor. Ben de uçağın içinde olduğum için ben de uçakla birlikte iniyorum. Her neyse. Aralık ayıydı. Hava bayağı kötüydü. Yani böyle e, feci bir rüzgar vardı. Onu çok net bir şekilde hatırlıyorum. Biz de bayağı bir sert inmiştik. Tam bir de kanat arkasındaydım. Böyle pistte bir sektiğimizi hatırlıyorum. Sizin de mutlaka sert iniş anılarınız vardır. Bunları da yorum kısmına bekliyorum. Sizleri Instagram'a da bekliyorum dostlarım. Çünkü neden beklemeyeyim? Gelin orada da birlikte olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, güle güle. Abi sert iniş yani olabilir. Çok kafaya takma bunu. Uçakta bir şey yok ya. Yani çok bir şey yok öyle. Ufak tefek kırıldı uçak. Hmm, kırıldı abi. Kırdım uçağı ya. Küfüre gerek var mı abi?